Sana buradan bir seçim sunacağım. Bir dakika. Süslü arkadaş. Süslü. Bir dakika. Süslü gözükmüyor. Süslü burada. Ameliyat oldu. Buraları buraya koyuyorum. Hangisini daha seviyorsun? Hangisi süslü? Bak senin önüne koyayım. Hangisi? Bunu seçtim. Bunu mu? Tamam. Bunu senin yanına koyuyoruz. Başka süslü buradan hangisini seviyorsun? Kokla. <laughs> İstemedi. Çünkü kafasını döndürdü, istemedi. Bunu süslü yaladı ve örümcek seviyormuş. Bu daha yeni yaptığımda ona gösterdim. Eğer yapar mı diye yaptım. Bunu seçti. Demek ki gözden hani böyle kanlı ya. Ondan sonra geri şöyle attım. Bunu atınca zaten gelmiyor. Şu örümceği atınca full oraya koşuyor. Süslü. Yumuş yumuş yumuş. Gideceğim zaten süslü yarın. Yarın zaten geri eve dönüyorum. <laughs> Kamerayı mı yayacağım sen? Tamam. Yeni ameliyat oldu. Bak ayağımı yalıyor. Yalama. Pis. <laughs> Süslüye bir seçim sunduk. Bunu en beğendi. Demek ki şuymuş. <laughs> Bye bye. Süslü bye bye. Süslü. Bir dakika. Elini kaldıralım. Şöyle. Bye. <laughs>